Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Uzun zamandır video atmıyordum. Artık arkadaşlar e, düzenli olarak video gelecek. E, peki arkadaşlar neden video atmıyordum? Onu da söyleyeyim. E, arkadaşlar sınav haftamızdı. E, sınavlara çalışıyordum. O yüzden arkadaşlar video atamadım. E, arkadaşlar bugün e, sizlere ne göstereceğim? Bugün arkadaşlar Instagram hesabını dondurmayı göstereceğim arkadaşlar. E, tabii ki bu telefon üzerinden olacak. E, geçici olarak e, hesabı kapatacaksınız yani. E, peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle arkadaşlar benim öylesine açtığım bir hesap var arkadaşlar. E, buradaki hesapta arkadaşlar e, bunu nasıl donduracağız onu göstereceğim. Arkadaşlar e, şimdi şöyle yapacağız. E, normal Instagram uygulaması üzerinden hesap donduramıyorsunuz arkadaşlar. Onun için arkadaşlar şöyle yapmalıyız. Şimdi arkadaşlar e, Instagram'dan çıkıyoruz. Ve arkadaşlar Google Chrome'a geliyoruz. Buradan Instagram yazıyoruz. Instagram yazdıktan sonra arkadaşlar e, uygulama yüklü diyor. Siz e, aşağıya geleceksiniz. Buraya tıklayalım. Bir dakika arkadaşlar, burası değil. Ee, şuradan gireceğiz de arkadaşlar. Ee, buradan girince Instagram uygulamasına yönlendiriyor bizi. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, öyle olmayacak. Buradan arkadaşlar e, w w w nokta instagram nokta com yazalım. Hatta buraya değil arkadaşlar, buraya yazalım. Evet arkadaşlar, öyle de olmuyor. Mecburen Instagram'ı sileceğiz arkadaşlar. Instagram kaldır diyelim. Tamam diyelim. Sonrasında arkadaşlar Instagram uygulaması kaldırıldıktan sonra Google Chrome'a gelelim. Sayfayı yenileyelim. Buraya tıklayalım. Ve instagram nokta com'a geldi arkadaşlar. Ee, bu kısımda ne yapacağız? Ee, nasıl yapacağız? Öncelikle arkadaşlar bu üç noktaya tıklayıp aşağıya gelip arkadaşlar buradan masaüstü sitesi diyeceğiz. Bunu bilgisayar üzerinden yapıyorduk. E, yapılabiliyordu. Biz de şu anda telefonu bilgisayar gibi kullanacağız. Ee, bu diğer hesabım.
Şimdi arkadaşlar buraya o hesabıma gireceğim. Arkadaşlar e, bu kısımda durduracağım. E, burada şifremi gireceğim. Evet arkadaşlar, şifremi de girdim. Şimdi buradan giriş yap butonuna tıklayacağım. Bir dakika arkadaşlar, yanlış yazdım. Evet arkadaşlar, e, bu sefer yeniden devam ediyoruz. Giriş yap diyelim. Şimdi Instagram'a giriş yapacak. Ee, arkadaşlar e, bilgisayarı nasıl kullanıyorsanız veya bilgisayarı hiç kullanmadıysanız e, beni izleyin. Eğer bilgisayarı e, bilgisayar kullanıyorsanız zaten nasıl yapıldığını biliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar bu kısımdan e, biraz büyütelim. Buradan kendi profilimizin üstüne tıklıyoruz. Tıklamadı. Evet. Sonra arkadaşlar buradan profil kısmına geliyoruz. Buradan arkadaşlar e, profili düzenle kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Ve arkadaşlar en alta gelip hesabımı geçici olarak kapat butonuna gelip tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar e, nedenini seçeceksiniz. Buna ara vermek istiyorum diyebilirsiniz. Sonra şifremize gireceğiz. Ben burada yine durduruyorum. Evet arkadaşlar, şifreme de girdim. Şimdi buradan arkadaşlar hesabı geçici olarak kapat butonuna tıklıyorum. Ee, devam etmek istiyor musun diyecek. Buna evet diyorsunuz. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar artık bu hesap e, geçici olarak kapandı. Siz bir dahaki giriş yapana kadar kapalı kalacak arkadaşlar. Hatta arkadaşlar e, size göstereyim. Instagram uygulamasını yükleyip e, tekrardan geri döneceğim arkadaşlar. E, arkadaşlar bu arada e, giriş yapacağınız zaman e, üç saat kadar beklemeniz gerekiyor. O üç saat içerisinde hesap kapatma süreci oluyor. E, sadece o yazı için göstereceğim size. Şimdi burada durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, şimdi yüklemeye başlayalım. Yükleme bitince tekrardan e, videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, yükleniyor şu anda. Birazdan açacağım. Hesabıma gireceğim e, ve o uyarıyı size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi yüklensin, açalım. Sonrasında göstereyim. Bekleyelim şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada e, bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Biraz daha bekleyelim. Evet. E, yükleme işlemi tamamlandı arkadaşlar. Şimdi aç diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan e, giriş yap diyoruz. Buradan arkadaşlar o az önceki hesabıma gireceğim. Kapattım. Şimdi arkadaşlar şifreye gireceğim. O yüzden burada durduruyorum yeniden. Evet arkadaşlar, şifremi de girdim. Şimdi giriş yap butonuna tıklıyorum. Ve o oradaki uyarıyı göreceksiniz. Evet. E, hesabını kapatmayı henüz bitiremedik. Yeniden etkinleştirmek istiyorsam birkaç birkaç saat sonra tekrar dene uyarısını aldık arkadaşlar. Burada yoksaya tıklasanız bile herhangi bir giriş işlemi yapamayacaksınız arkadaşlar. Ee, bir en az üç saat beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, çünkü ben denemiştim. üç saat kadar bekledikten sonra açıldı hesabım. Ben bunu bilmiyordum. Ee, arkadaşlar e, bu kapanma işlemi bittikten sonra tekrar giriş yapmak isterseniz şifrenizi, e, isminizi normal bir şekilde buraya girip giriş yap dediğinizde hesabınız açılacaktır. Ee, arkadaşlar bir de bu arada hesabı e, arattığınızda da bulamayacaksınız. E, çünkü hesap kapatma işlemi olacak. Hesap kapatma işleminden sonra da siz giriş yapana kadar o hesap görünmeyecek arkadaşlar. Mesajlaşsanız bile e, o kişilere e, Instagram kullanıcısı olarak görünecektir. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.